3.06 sürümüyle birlikte talep tahminleme modülünün filtrelerine varyant kodu ve varyant açıklaması filtreleri eklenmiştir. Üretim planlama, tanımlar, talep tahminleme ekranında filtreler tabına varyant kodu ve varyant açıklaması filtrelerinden seçim yapılarak veri oluşturma tabında varyantlı malzemelerin listelenmesi sağlanmıştır. Kullanıcı malzeme için filtre verip varyant için filtre vermezse malzemenin var olan tüm varyantlarının veri oluşturma tabında listelenmesi sağlanmıştır. Kullanıcı hem malzeme hem de varyant için filtre verdiğinde malzemeler ve varyantlar arasında uyumlu olma şartı aranmaktadır. Böylelikle filtreler tabında seçilen malzemeler ve malzemeye ait varyantlara göre veri oluşturulmasına imkan tanınmıştır.